Ay.
Efendim Leyla Hanım. Evet. Tamam. Çok sağ olun. Leyla Hanım aradı. Akşamki konuklardan biri iptal olmuş. Bir şarkılığına seni programa alacaklar.
Olmaz.
Nasıl olmaz?
Ya çünkü giyecek hiçbir şeyim yok Berk ya.
You better get me while I'm hot. You better get me while my drinks are still. You gotta take me to your spot. You better get me while I'm... Baby, please, please don't make this hard. I'm begging. It's like our energy.
Baba? <laughs> İnanmıyorum ya baba. Ne işin var burada?
Berk Bey sağ olsun her şeyi halletmiş.
Ya çok teşekkür ederim. Babacığım.
Canım kızım.
Ezel Hanım, son beş dakika. Tamam.
Tamam.
Başarılar yavrum.
Sağ ol baba.
Ve bir programın daha sonuna geldik. Ne dedik? Yüksek I Q'dan başı ağrıyanların izlediği tek talk show dedik. Yüksek I Q demişken de İlber Ortaylı Hoca'ya buradan selamlarımı <laughs> gönderiyorum. Ee, programın sonuna gelirken e, çok güzel bir ses. Kendi güzel, sesi güzel. Kıbrıs'tan geliyor, yavru vatandan geliyor. Kim geliyor? Ezel geliyor, onun için kocaman bir alkış.
Yalnız kaldım uçurumlarda, gece yıldızların altında tek başıma. Sıcak bir el beklerken ölüm sardı beni. Derin karanlıklarda bir başıma. Gitme adamım, ben sensiz ne yaparım? İnatçı adamım, Gülümse bakalım. Bir gün ben olmasam da unutma seni hep seveceğim. Bir gün ben olmasam da unutma seni hep seveceğim. Gitme adamım, ben sensiz ne yaparım? İnatçı adamım, gülümse bakalım.
İşte bir programın daha sonuna geldik. Hepinize mutlu geceler diliyorum. Hoşça kalın.
Harikaydın gerçekten.
Baba.
Aferin kızım, çok iyiydi.
Ben Leyla'ya bir teşekkür edeyim, kulise gideyim, tamam? Görüşürüz sonra.
Nasıl gerçekten?